Merhaba arkadaşlar. Bugün size çekeceğim videoda Trust Wallet'ta yaptığınız işlemleri nereden görebiliriz? İşlem geçmişlerimizi nasıl kontrol edebiliriz? Hepsine tek tek nasıl bakabiliriz? Bunu öğreneceğiz. Uzun tutmak istemiyorum. Hemen videoya başlayalım. Öncelikle Trust Wallet'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu benim yeni öylesine açtığım bir cüzdan. Eski yedek cüzdandan gösterirsem daha iyi anlarsınız. Oraya giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar işlem geçmişine nasıl bakacağız? Trust Wallet'a giriş yaptınız. Smart Chain'e tıkladınız. Al dediniz. Kopyala diyorsunuz. Bu sizin cüzdan adresiniz. Buraya kadar okeyiz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Browser'ımızı, internetimizi açıyoruz. Buranın, bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Or- oradan bulabilirsiniz. B S Scan yazıyoruz ve giriyoruz arkadaşlar. Siteye giriş yaptık. Az önce kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Onaylıyoruz. Şimdi her şey göründüğü gibi arkadaşlar. Site kontratı yapıştırdıktan sonra sayfamız açıldı. Güncel bakiyemiz dört nokta seksen iki dolar. Evet, doğru. İşlem geçmişlerimiz de aşağıda. Şimdi bakıyoruz hemen. Örneğin en sonki işlemim dokuz gün önceymiş. on gün önce ilk ne zaman açmışım? En eskiye kadar görebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bu cüzdan en eski kırk üç gün önce bir ticaret yapılmış. Tabii ki başka sayfa yoksa ama. Evet, şu anlık başka sayfa gözükmüyor. Bu cüzdanım kırk üç gün önce en son ilk açtığımda işlem yapmışım ve şu an en sonki işlemim dokuz gün önce. İşlemleri de nasıl kontrol edebilirsiniz? T X'ten hash yazılan noktaya tıklayarak hangi bölümde ne işlem yaptığınızı görebilirsiniz. Aklınıza takılan kısımları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yardımcı olacağım. Ee, ama olay göründüğü gibi çok basit arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Trust Wallet'tan e, adresimizi kopyalıyoruz. Az önce açıklama kısmına vereceğim B S Scan adresini giriyorsunuz ve kontratı oraya yapıştırıyorsunuz. Başka herhangi bir şey yok. Dediğim gibi aklınıza takılan kısımları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.